Bir haberde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kul ben cehennem ateşinden korkuyorum demesine rağmen kendisini günahlardan uzak tutmuyor ise o kişi Allah indinde yalancıdır ve tövbe etmiş değildir. Kul ben cennete kavuşmayı çok arzuluyorum demesine rağmen onu kazanacak ameller etmezse yalancıdır ve tövbe etmiş de değildir. Bir kul ben Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem seviyorum demesine rağmen onun sünnetine uymuyorsa o yalancıdır, tövbe etmiş değildir. Çünkü tövbe eden kimse Allah'ın ve Resulünün Habibidir. Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere, şunu iyi bilin ki Allah tövbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever. Yapılan tövbenin kemale ulaşması için şu sekiz şeyin gerçekleşmiş olması gerekir. bir. Geçmiş günahları işlediğine pişman olma. iki. Farzları eda etmek. üç. Hakkına geçtiği insanların hakkını ödemek. dört. Hasımlarından helallik almak. beş. Bir daha günaha dönmemeye kesin niyet etmek. altı. Nefsi nasıl günah içinde büyüttüyse, aynı şekilde Allah'a itaat yolunda da büyütmek, geliştirmek. yedi. Nefse günahın tadını tattırdığı gibi, onu zorlayarak ibadet ve taatin acılığını tattırmak. sekiz. Yediği ve içtiği şeylerin helal olmasına özen göstermek. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz sahabelerine, tövbekar kimdir biliyor musunuz diye sordu. Bizler Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tövbe eden ancak ardından dini yaşantısını kendisine öğretecek bir ilim öğrenmeyen kimse, hakiki manada tövbe etmiş değildir. Tövbe ettikten sonra ibadetlerini arttırmayan kimse, hakiki anlamda tövbe etmiş değildir. Tövbe eden ancak hala küskün durduklarıyla barışmayan, helallik almayan kimse hakiki anlamda tövbe etmiş değildir.
Tövbe etmesinin ardından süslü, hoşa gitmeyen elbiselerini ve zinetlerini değiştirmeyen tövbe etmiş değildir. Tövbe ettikten sonra kötü arkadaşlarını değiştirmeyen tövbe etmiş değildir. Tövbe ettikten sonra kötü, çirkin ahlakını değiştirmeyen tövbe etmiş değildir. Tövbe eden kimse daha fazla ibadet için yatağını, yastığını dürmez ise gerçek manada tövbe etmiş değildir. Tövbe etmesine rağmen Allahu Teala'nın kendisine ihsan ettiklerinden başkasına tasadduk etmeyen hakiki anlamda tövbe etmiş değildir. Ne zaman ki bu haller kulda zuhur ederse işte o zaman hakiki tövbe etmiş demektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur: Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter, peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Onların önlerinden ve sağlarından amellerinin nurları aydınlatıp gider de, ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin derler. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: Kullarından tövbeyi kabul eden, kötülükleri de affeden O'dur. Onlar Allah'ın kullarının tövbesini kabul eden olduğunu bilmediler mi? Tövbenin sahih olmasının şartları dört tanedir. Kalpten pişmanlık duymak, masiyeti derhal terk etmek, bir daha benzerini işlememek üzere karar vermek ve bu tövbeyi başkasından değil de Yüce Allah'tan haya ederek yapmış olmak. Bu şartlardan birisi yerine gelmeyecek olursa tövbe sahih olmaz. Günahın itiraf edilip çokça mağfiret dilenmesinin de tövbenin şartlarından olduğu söylenmiştir. Nasuh bir tövbe ile buyruğunda geçen nasuh tövbesinin mahiyeti hakkında ilim adamları ile kalp erbabı pek çok açıklama getirmişlerdir. Katade demiştir ki, nasuh tövbesi doğru ve samimi tövbe demektir. Nasuh tövbesi beraberinde ayrıca tövbeye gerek duyulmayan tövbedir diye açıklanmıştır. El-Kelbi, nasuh tövbe, kalpten pişmanlık duymak, dil ile mağfiret dilemek, günahtan kesinlikle vazgeçmek ve bir daha dönmemek üzere kesin kararlı olmak demektir.
Ka'b el-Kürazi demiştir ki, Nasuh tövbesi dört özelliği taşıyan bir tövbedir. Dil ile mağfiret dilemek, günahtan vazgeçmek, kalpten dönmeme kararını vermek ve kötü arkadaşlardan uzaklaşmak. Zünnün el-Mısri demiştir ki, Nasuh tövbesinin üç alameti vardır. Az konuşmak, az yemek ve az uyumak. Cüneyd-i Bağdadi demiştir ki, Nasuh tövbesi kişinin günahı ebediyen hatırlamamak üzere unutmasıdır. Çünkü tövbesi sahih olan bir kimse Allah'ı seven bir kişi olur. Allah'ı seven bir kimse ise Allah'tan başka her şeyi unutur. Rabbinizin kötülüklerinizi örtmesi umulur. Buyruğundaki umulur, Allah hakkında kullanıldığı takdirde vücub, kesinlik ifade eder. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem günahtan tövbe eden kimse günahsız kimse gibidir buyruğunun anlamı da budur. İbn Abbas radıyallahu anh nasuh tövbesini şöyle tarif etmiştir. Nasuh tövbesi geçmişte yaptığı kötü, çirkin işlere pişmanlık duymak, tövbe ettiği andan itibaren günahlardan kendini tecrid etmek ve bir daha onları işlememeye samimiyetle niyet etmek demektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tez elden tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Tövbeleri kabul eden ancak Allahu Teala'dır. Cehaletinden dolayı bilmeyerek günah işleyip de hemen tövbe edenlerin tövbesini Yüce Allah kabul eder. Zira tövbe işlenen günahlara ve yapılan kötülüklere karşı pişmanlık duymaktır. Kul yaptığı kötülüklere pişman olup Rabbine yalvardı mı Allahu Teala tövbesini kabul eder. Eğer günahlarına pişman olmaz, isyana devam ederse elbette yapılan tövbeler kabul olmaz. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Mümin cahilliğinden dolayı günah işler. Fakat onun günah olduğunu yakinen bilmiş olsaydı işlemezdi. Çünkü yaptığı kötülükler onu azaba götürür de farkında bile olmaz. Ancak mümini azaba düşmekten günahlarına karşı yapmış olduğu tövbe kurtarır. Günah işleyenler ölüm döşeğine düşmeden önce tövbe ederlerse yakinen tövbe etmiş olurlar ve tövbeleri Allah indinde kabul olur. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde günahtan tövbe eden kimse günahsız kimse gibidir buyurmuştur.
Allahü Teala alimdir, ihlasla tövbe edenleri bilir. Hakimdir, asi olanlara tövbeyle hükmeder.